Büyükekşi'ye teşekkür ediyor ve konuşmasını yapmak üzere İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Aziz Kocaoğlu'nu sahneye davet ediyoruz.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın TİM Başkanımız, Ege İhracatçılar Birliği Başkanımız, üyeleri, odalarımızın değerli yönetim kurulu ve meclis başkanları, sevgili sanayici dostlarımız, İzmir'e dışarıdan gelen konuklar, sevgili öğrenciler, sevgili hemşerilerim, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi size iyi günler diliyor, sağlıklar, esenlikler diliyor ve Türkiye İnovasyon Haftası'nın açılışında İzmirli hemşerilerimin adına tüm konuklarımıza saygıyla hoş geldiniz diyor, selamlıyorum. Bu etkinlik için kentimizin seçilmesinden ayrıca mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum ve hem TİM Başkanı'na hem de Ege İhracatçılar Birliği Başkanı'na böyle bir etkinliği İzmir'de düzenledikleri için sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Şöyle yakın geçmişe bir uzanalım. Yeni teknoloji deyince Türkiye'de uzun yıllar herkesin aklına hep İzmir Enternasyonal Fuarı geldi. Çünkü dünyanın gelişmiş ülkelerinde ne varsa bize gösteren bir yerdi İzmir Enternasyonal Fuarı. Yeni yerli ürün sayısı çok az olduğundan orada genellikle Avrupa ülkelerinin, ABD'nin ve Rusya'nın yeniliklerini takip eder, imrenirdik. Onların teknolojisine hep gıpta ile baktık. Örneğin çoğumuz ilk renkli televizyonu İzmir Fuarı'nda gördü. Ama o günler artık çok şükür çok geride kaldı. Bugün pek çok alanda inovasyonla yatıp inovasyonla kalkıyoruz. Sayın Bakanım, değerli konuklar, İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak yatırım ve projelerimizde İzmir'i nasıl bir tasarım ve yenilik kenti yapabiliriz sorusuna hep yanıt aradık, hep ön planda tuttuk.
Kıyı tasarımından tarihe, ulaşımdan çevreye, belediye hizmetlerinden istihdama kadar her alanda yenilikçi ve katılımcı bakış açısıyla oluşturduğumuz projeleri birer birer hayata geçirdik, geçiriyoruz. Örneğin, İzmir'in gelişmiş bir Ar-Ge'ye sahip tasarım ve inovasyon kenti haline gelmesi için hayata geçirdiğimiz Akdeniz Akademisi kısa sürede meyvelerini vermeye başladı. Türkiye'de yerel yönetimler tarafından düzenlenen ilk tasarım forumunu İzmir'de gerçekleştirdik. Hedeflerimiz arasında Uluslararası Akdeniz Tasarım Fuarı düzenlemek ile tasarım bilgisinin ve ürünlerinin geliştirilmesini amaçlayan tasarım araştırmaları laboratuvarını hayata geçiriyoruz. Ayrıca çocukları ve gençleri tasarım kavramıyla tanıştırmak için Akdeniz Akademisi kapsamında atölye programları düzenliyoruz. Kent yönetimindeki yenilikçi anlayışımızı kıyıların yeniden tasarlanmasında İzmirli hemşerilerimize hissettirmeye başladık. Yeni yolcu gemilerimiz Türk denizcilik sektöründe yeni bir çığır açtı. Karbon kompozit malzemeden üretilen 15 yolcu vapurumuzun 2 tanesi İzmir Körfezi'nde hizmete girdi. Bu gemiler Türkiye'de ve dünyada ilk defa bu büyüklükte tasarlanmış yolcu gemileridir. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ihalesiyle bir yerli firmamız almıştır. Şu anda Türk denizciliğine, tersaneciliğine çok büyük bir katkıda İzmir'in yaptığı bu girişimle bulunulmuştur. Çamur çürütme ve kurutma tesisimiz de çevre alanındaki yenilikçi hamlelerimizden birisi. %92 oranında kuruttuğumuz arıtma çamurlarının tarımda, istenirse çimento fabrikalarında yakıt olarak kullanabiliyoruz. Atık su arıtma tesislerinden çıkan çamuru güneş enerjisiyle kurutabilmek için de ilk etapta Menderes'te, ardından da 9 ilçede solar çamur kurutma tesisi kuruyoruz.
Kentin tarihine tanıklık eden eski un fabrikasına yeni işlev kazandırarak kent kolejine dönüştürüyoruz. Burada fabrikasyon laboratuvarımız olacak ve tüm girişimciler, burası kariyerlerin yanı sıra mühendislik, teknik ve meslek lisesi öğrencilerine ve yaptığı projeleri ve fikirlerini somutlaştırmak isteyen girişimcilere, tasarımcılara, sanatçılar ve zanaatkarlara da açık olacak. Bu yönleriyle mesleki eğitimi desteklerken yaratıcılığı geliştirerek girişimciliğe katkı sağlayan bir merkez haline gelecek. 90 dakika tek bilet uygulamasıyla aslında İzmir'de ulaşımda bir ilki, bir yeniliği, yani bir inovasyonu gerçekleştirdik. Şimdi bunu diğer yeni bağlanan ilçelerimize uygulamaya çalışıyoruz. İzbeton bünyesinde kurduğumuz laboratuvarda ihtiyaca yönelik yeni asfalt tasarımları yapıyoruz. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Gelişen, araştıran ve teknoloji üreten bir Türkiye'nin yenilikçi belediyesi olma yolunda emin adımlarla ilerlediğimizi buradan söylüyorum. Türkiye İnovasyon Haftası toplantılarının İzmir'in inovasyon atağında önemli bir kilometre taşı olacağı inancıyla tüm katılımcılara ve emeğe geçenlere hoş geldiniz diyor, en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.